Tavuk döner hem lezzetli hem de ucuz bir gıda olduğu için en sık tüketilen ürünlerin başında geliyor. Ancak Kocaeli'nin Körfez ilçesinde 648 kişi yediği tavuk dönerden zehirlendi. Hal böyle olunca tavuk döner zehirlenmesi ciddi gıda güvenliği endişelerine neden oldu. Birçok ilde olduğu gibi Düzce'de de bazı dönercilerin pişmiş dönerin üzerine çiğ tavuk eti takması dikkat çekti. Konuyla ilgili iç hastalıkları uzmanı Doktor Fatih Necip Arıcı pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk takılmasının başlıca zehirlenme nedenlerinden olduğuna değinen Doktor Arıcı, bu tarz durumları kitlesel zehirlenme olarak adlandırıyoruz. Pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk takıldığı için ve bu tavukların soğuk zinciri bozulduğu, bakteri ürettiği için enfeksiyonlar kaçınılmaz hale geliyor ifadelerini kullandı.
Körfez ilçesinde böyle bir durumla karşılaşıldı. Bu tarz şeyler genelde kitlesel zehirlenme olarak adlandırıyoruz. Aynı yerden çıkan mikroorganizmanın kendisi veya toksinlerinin sebep olduğu bir durum bu. Bu tarz durumlarda aynı yerden birçok kişi tükettiği için bu besinleri toplu halde bir enfekte veya bulantı, kusma, ishal gibi şikayetleri olan hastalarla karşılaşıyoruz. Bu durumlarda genelde pişmiş tavuğun üstüne çiğ tavuk koyulduğu için ve bu tavukların da soğuk zinciri bozulduğu veyahut da kendisinde Campylobacter ve Staph aureus, onun dışında bazı viral etkenler de olunca bunlar tabii pişmemiş durumda diğer pişmiş etin üstüne geçip onlar da insanlara besin olarak sunulunca enfeksiyonlar kaçınılmaz hale geliyor. Bir insanda böyle çabuk bozulabilecek et, süt, yumurta, tavuk gibi besinleri tükettikten sonra 1-2 saat içinde başlayan bulantı, kusma, ishal gibi durumlar oluyorsa, takibinde yemek yemesi çok azalmış, ateş yüksekliği takip ediyorsa bu durumu, bu tarz durumda hastaneye başvurmak bir besin zehirlenmesi olabileceğini gösterir. Biz genelde hastalarımızı şöyle yönetiyoruz. Eğer çok sıvı tüketemiyorsa hastaneye başvurmasını öneriyoruz. Sıvı tüketebiliyor, çok şiddetli ateşi yok, genel durumu çok kötü değilse evde bol sıvı tüketmesini istiyoruz. Ama hastamız yaşlı, çocuk, immün sistemi zayıflamış, bağışıklık sistemi zayıflamış bir bireyse ve bulantı, kusma, ateş yüksekliği gibi bir durum da eşlik ediyorsa bu hastanelerimizin bir tetkiklerini planlayıp tedavi amaçlı bazen hastaneye yatış, bazen de hastanede tedavisini uygulayıp eve gönderdiğimiz oluyor. Tabii ki özellikle bu bahsettiğim kırılgan grupta yaşlı, çocuk ve immün sistem baskılanmış hastalarımızda hastaneye başvurmaz, sıvı alımı kötüleşir, bunun da farkına varmazsa yakınları ve kendisi ölümcül bir tablo olarak da seyredebilir. Hijyen koşullarına uyan, soğuk zincir kurallarına uyan Bildiğimiz yerlerden yemesi gerekiyor. Çünkü bunu tüketmeyince, buralardan tüketmeyince ne yazık ki bu Körfez ilçesinde yaşadığımız olaylar gibi kitlesel zehirlenmelerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da tabii birçok hastaneye başvuru, birçok klinikte yoğunlaşmalara sebep oluyor. Güvenmediğimiz yerlerden tavuk döner tüketilmemesi gerektiğinde öneriyoruz hastalarımıza ve normal toplumumuza.
Tam o sırada ben de şunun fotoğrafını alsam.